Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Çok güzel görünüyorsunuz.
<laughs> Teşekkür ederim. Siz de öyle görünüyorsunuz. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki e, Yeşilyurt'ta Frage İstanbul'un sahibiyiz. E, fine dining bir restorantız. E, aynı zamanda da hem alkol hem de e, kahvaltı, brunch ama aynı zamanda eventlerin de içerisinde dolu dolu olduğu bir restoran diyebilirim.
Peki bu gece ödül alıyoruz sanırım.
Evet, bu gece e, Avrupa'nın en iyi çıkış yapan restoran ödülüne layık görüldük.
Çok güzel. Bu arada ben size bayıldım.
Teşekkür ederim.
Kırmızı kırmızı geceye çok güzel uydunuz yani. O zaman sizi mutlu bir şekilde geceye uğurluyorum. Aramızda olduğunuz için çok mutluyuz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Hoşçakalın.
Ve yılın
En iyi çıkış yapan restoranı Frage İstanbul ödülü almak üzere sahneye davet ediyorum. Frage İstanbul'un işletmecilerini, yöneticilerini. Hemen bir mikrofon alalım. Efendim tebrik ediyoruz. Avrupa'nın en iyi çıkış yapan restoranı. Biraz tanıtalım. Nerede bu restoranınız? Nasıl bir restoran?
Ee, İstanbul Yeşilyurt'tayız. Ee, Fine Dining bir restorantız. Aynı zamanda e, harika eventlerinde ev sahibisiyiz. E, marka yolculuğumuzun dokuzuncu ayı e, bizim için inanılmaz gurur verici burada olmak. Çok teşekkür ederiz.
Evet, tebrik ederim.
Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Harika, başarılarınız var.
Yolculuğumuza beraber devam ediyoruz.
Ne kadar güzel. Sonsuz olsun efendim yolculuğunuz.
Çok sağ olun.
Başarılar.
Tuğba'cığım bu ödülü de teşekkür ediyoruz.